Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün telefonumda ne var videosu e, çekiyoruz. Şöyle göstereyim hemen. E, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an burada WhatsApp var. İşte WhatsApp'ta normal şeyler var. Instagram var. YouTube var her zamanki gibi. E, Türk Telekom var. Hani hattım Türk Telekom olduğu için. Bir de Aircom var burada. O var. Ve burada da sizin videolarınızın işte hani ne olduğu var. YouTube Studio deniliyor ve Trendyol ve e, MediaMarkt var. Bunlar da hani kamera tarzı bir şey almak için o şekilde. Ve bir dosyamız daha var. Onu da göstereyim. Şöyle. Burada indirimler var. İndiren uygulamalar var. E, saat var. Durum diyor. Bu Huawei'ye özel bir uygulama. İndiremediğiniz uygulamaları oradan indiriyorsunuz. Saat var. Ve buradan da fotoğraflara bakıyorsunuz. Ve depolama alanı var. Bunu bilmiyorum. Bu not almak için. <clears throat> Bunu da bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum ama şu e, harita deniliyor. O var. Bu müzik için. Bu da el feneri diye bir şeymiş. Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Ee, bu e-posta için herhalde. Bu da mail hesaplar için. Burada da hava durumu var. <clears throat> Google hesabım Google var. İşte bu neymiş? Bu da video bir şey için. Müzikler var. Sonra bu da Google'e, e, Play Store var ve fotoğraflar için galeri var. Ve son olarak bu da kamera. Video çektiğimiz şeyler. Ve son olarak da e, ayarlar var. E, burada da işte numaraların falan var. Burada da aranan kişiler var. Burada da mesajlar var. O zaman videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.